I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in a business.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber BRAWLSTARS yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Şimdi ne alalım? Dynamike alalım, hadi başlayalım. Sesi biraz kısalım. Kısıkmış zaten. <laughs> Nasıl beyler, yeni moda? Kendim çıkardım. Ya keşke dik alsaydım ya. Dik diyorum, tik. <laughs> Yanlış anlaşıldınız. Sen ne yapıyorsun ya? Önüme geçiyor. Bir dakika beyler. Perdeyi açayım da İçeri bir güneş gelsin. Kestim mi onu? Ah be, oyunum kasıyor. Lan tren gelmiş. Tamam, güzel güzel, çok güzel oğlum. Hop hop hop, oh. Oh, otur bakayım sen de şuna. Oh. Gaza geldim beyler, bir dakika. Önüme geçme, önüme geçme. Bak ya. Beyler. Tamam, şimdi çok iyi. <laughs> Bizim elemanlar öldü. Ben de öldüm. Oh, kaybettik buradan oyunu. Çok güzel. Mükemmel. İntihar etmek istiyorum. I want to die. Tik alacağım ya. Tiksiz olmuyor. Bakın şimdi beyler. Nasıl? Oynanmaz. <laughs> Bir dakika ya. Gözlüğümü düzgün. <laughs> Ayık ol aslanım, ayık ol. Şş, hop. Oha be. Birader insaf hiçbir şey yok mu sende ya? Bak treni göremiyorum şu kamera yüzünden. Sinirim bozulmaya başladı ha.
Dondu. What? Çok güzel oğlum. Hayır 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 hayır. Tam tren geliyor, tren geliyor. Alamaz onları. <laughs> Tren öldü. Tamam, bizim eleman almış onları. Ya neden bana geliyorsun? Elmas yok, bir şey yok üzerimde ya. Adam takmış bana beyler, ne yapabilirim? Allah Allah. 3 tane atsam size yeter. Tamam. Ultisini kullandı. Gitme gitme, ölme, hayır hayır, ölme lütfen, ölme lütfen. Allah razı olsun. Oh. Kazandık bak beyler, nasıl tik oynanmaz.com. Hop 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 hop, ne oluyor lan? Uzaklaş oğlum. Uzaklaş lan. Brrr. Tamam. Güzel beyler. İkinci maç win. İlk maç win olmasın. İlk maçın günü olmaz. Atladık çok ya. Ah. Hop şöyle yaptık mı? Kameram ters döndü beyler, bir dakika. Şöyle yapmam lazım. <laughs> Öyle. Ya 99'da kalmak ne? Videoda bir sende çıkarsaydım bak. Şuna bakın, tek sende kaldı. Her şey max, tek sende geldi. Efsane oranımı göstereyim. Orana bakın beyler. 0.24. Savaş topu mu? Gel. Gel oğlum. Ultimi doldurayım, bana yeter. Tamam, kesebilirsin artık beni. Ama gol yediniz El Primo beni kestiğinde ne oldu? Ha? Yemin ederim 0 IQ. Baya bakın şimdi. Frank montaj 2.1.
Böyle sürekli basın arkadaşlar. Sürekli tuşlara basın, oyunu kazanıyorsunuz zaten bak. Bak kolsuz karakteri görüyor musun? Bak adam görmeden ulti atıyorum beyler. Gördünüz mü? Adam görmeden kestim. Kameradan görmedim adam bu arada cidden. Zınk. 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 Hadi ben daha ne yapayım beyler? Ben daha ne yapabilirim? Tamam. Mis. Bak, gördünüz değil mi beyler? Kupa kasmak isteyen Frank oynasın. Kolsuz karakteri. Hadi hesaplaşma oynayalım artık ya. O zaman size bir Colt Show yaparım beyler. Diğer hesaba giriyorum ok. Bam ba bam ba bam. Şunun krobelini düşüreyim de aklı başına gelsin. Bad bad boy. <laughs> Abi ben böyle bir iş görmedim bu arada ya. Ay hiç güleceğim yoktu ya. Buraya gel. Adam bulduk. Bunları kesemeyiz bence. Oh. Kendime geldim. Abi ya. Piper'dan nefret ediyorum. Neyse taşısın bakayım beni birazcık. Taşı köle. Gel lan buraya. Gel oğlum buraya gel. Tamam adamları püskürttüm beyler.
Sen nasıl buraya kaçtın lan 2 dakikada? Ha yavşak. İt. Abi kaç ultisi doldu abi. Abi burada da Crow var abi. Abi ne yapacağımı bilmiyorum. Dur ölme ölme ölme. Şunları kesmemiz lazım abi. Üçüncü olmamız lazım. Adam kupa kaybedecek yoksa. Ölün lan artık. Oha! Tamam 3 yakın kaldı. Kestim. Kestim öldüm. Uf. Beyler yani bir yerimden ter geldi ya. <laughs> Sövecek bana şimdi. <laughs> Ne alalım? Brock alalım hadi. Ne yazdı acaba? <laughs> Beyler güzel gözlerimi görmeniz için hemen çıkartıp takıyorum gözlüğümü. Takacağım. Bakın şimdi beyler, Arabian Sniper derler bizim orada buna. Abi ya çok kanser yok. O yüzden. Gel lan. Oğlum abi kessene şunu. Oğlum lan. Vuramıyorum. Bunları vuralım bari. İki tane gene gelmiş aynı takıma. Leon'un ağzına sıçtım orada. Abi sinirlendi bana. Ah. Bunu kessem orada. Neyse beyler, videonun burada sonuna gelelim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.